Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün size dünyanın en güzel çizimini göstereceğim. Ee, yani bunu beğenirseniz devam gelecek arkadaşlar. Bunu atan arkadaşımızın adını unuttum. Yani o e, İngilizce bir şey. Yani İngilizce bir kanal var. Arkadaşlar adam bunu yapmak için tam yani nasıl desem altı saat yedi saat buna uğraşmış arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Hazır mıyız? bir iki üç. İşte bu. Yapan arkadaşımızın skini buymuş. Ve de işte bu. Ay bu en güzel çizim arkadaşlar. Çok süper değil mi ya? Yani fotomontaj değil arkadaşlar. Gerçek bu. Hatta şu gerçek. Gördüğünüz gibi yani kırılabiliyor. Bunu yakından böyle gözüküyor. Tap, toprak, toprak, obsidyen, karman karışık bir şey. Ama ileriye gidince çok güzel bir şey çıkıyor ortaya. Arkadaşlar isterseniz göstereyim şöyle. Harika bir şey. Arkadaşlar emeğini mahvetmek istemem ama bize göndermiş yani istemezdim patlatmayı. Ama bize patlatsın, patlat diye bir şeyler demiş. İşte biz de artık kırmayalım yani. Şimdi patlatmaya başlayalım. Hadi bakalım bismillah. Buralara döşe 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 döşe. Şöyle döşeyelim arkadaşlar tavanlara falan döşe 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 döşe. Of bir sürü. Şuradan patlatalım bunu. Arkadaşlar biraz videoyu ileri alabilirsiniz beş on dakika. beş dakika falan ya. Ee, bunu izlemek istemiyorsanız yani e, dizme sahnelerini falan. Ya bari keşke patlatmayı biraz daha şey olsaymış. Döşe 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 döşe. Şuralara koyalım koyalım koyalım. Hı. Arkadaşlar ben şöyle bir yaptım. Ne oluyor ya? Aa göremiyoruz. Uf oyun kastı. Abi şu anda oyun kastı.
Ne oldu abi? Oo. Adamın yüzü patlamış abi resmen. Neyse arkadaşlar, videomuzu burada noktalayalım. Beğenmişsinizdir arkadaşlar inşallah. O zaman yani beğenmeyi, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın demeyeceğim. Şunu kıralım da bunu şunu trolleyelim biraz. Neyse arkadaşlar, burada noktalayalım videomuzu. Like atmayı, paylaşmayı ve e, yorum yapmayı unutmayın. Ve <laughs> çok özür dilerim arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın.